Herkese merhaba arkadaşlar. Androloji 101 dersimizde yine beraberiz. Bugünkü konumuz erken boşalma. Erken boşalma dendiği zaman aklımıza ne geliyor? Kaç dakikanın altı? Hassasiyet nerede? Bunlar önemli sorular. Bir dakikanın altında ise buna biz ileri derecede erken boşalma diyoruz. 3 dakikanın altında ise de normal erken boşalma. Artık bu normali mi, ilerisi mi çok da önemli değil aslında ama 3 dakikanın altındaysa daha sık görülen bir formu, 1 dakikanın altındaki biraz ciddi bir form. Peki biz burada tanıyı nasıl koyuyoruz, tedavimizi nasıl yapıyoruz, hangi hastaya hangi tedavi uygulanmalı? Öncelikle kliniğimize gelen hastalara sensiyometre cihazıyla penisindeki hassas sinirlerin ölçümünü yapıyoruz. Bu sinirler nerede hassasiyet gösteriyor? Çünkü genellikle, şuraya bir penis çizelim tekrar. Sinirlerin en yoğun olduğu yer penis başıdır. Ve genellikle hassasiyet burada yüksek olur. Ama bazı hastalarımızda hassasiyet buralarda, buralarda, hatta buralarda da yüksek olabiliyor. O yüzden erken boşalmam var, bir penis başı dolgu yaptırayım diye gittiğiniz yerde siz penis başına dolgu yaptırırsınız ama hassasiyetiniz buradadır. Hiçbir işe yaramaz. Yine bir dakikanın altında boşalmaya devam edersiniz. Hem ucuz hem hızlı bir uygulama işinizi görecektir. 2 yıla kadar. 2 yıl işinizi görecek. Peki hassasiyetler penis başının hemen altında, gövdenin ortasında ya da gövdenin köküne doğru çıktı. Burada işler birazcık değişiyor. Burada önce hangi sinir, burada çünkü bir sürü sinir gider. Hangi sinirin hassas olduğunu ortaya çıkarıp sonra da selektif dorsal nörektomi işlemini yapmamız gerekiyor. Biz bu işlemi lokal anestezi altında kökten ufak bir kesiyle girip daha önceden işaretlediğim sinirleri, normal sinirler değil yani hassas olmayan sinirler değil, hiperhassas sinirleri keserek penisinizdeki duyuyu normale getiriyoruz. Bununla ilgili çok soru geliyor. Hocam his kaybı olur mu? Sertleşme sorunu mu olur mu gibi. Arkadaşlar öncelikle eğer doğru sinirleri keserseniz, yani doğru haritalayıp doğru sinirleri keserseniz his kaybınız olmaz. İkincisi, bu sinirler zaten sertleşmeyle alakalı değil. Bunlar penisin yüzeyine giden ve his alan sinirler. O yüzden sertleşme kaybı gibi bir şey de mümkünatı yok. Sanırım anlaştık. 1 dakikanın altı ileri derece demiştik. 3 dakikanın altı erken boşalma demiştik. Sinirler gider. Ölçüm yaptırmadan direkt penis başına dolguya koşa koşa gitmeyin. Ölçümünüzü yaptırın. Sonra penis başı dolgu 2 yıl süreli ya da kalıcı olan selektif dorsal nörektominizi lokal anestezi altında yaptırın. Görüşürüz.